Günaydın.
Canım sen uyuyamadın mı?
Yo, uyudum. Hatta hiç bu kadar huzurlu uyumamıştım. Öyle mutlu uyandım ki.
Küçücük bir nefes bile nasıl değiştiriyor halini.
Ya baksana şuna. Buna bakanın derdi tasası kalır mı hiç?
Hep böyle mutlu ol istiyorum Emine.
Bundan sonra üzülmek yok. Değil mi oğlum? Ha? Artık hep güleceğiz. Halil, ben dün gece düşündüm. Artık bu bebeğe...
Evet evet. Artık bebeğim...
Evet, artık bir isim vermemiz gerekiyor. Sürekli bebek deyip duramayız, değil mi? Samir nasıl?
O...
Yok. Sen beğenmedin. Tamam, onun ismini verelim. Ona da hayır demezsin herhalde, değil mi? Bir tane. Babanın isminin Yusuf olmasını mı istiyor? Dedenin ismi. Yusuf. Çok güzel değil mi?
Güzel. Çok güzel.
Bir tanem. Biz Yusuf'la banyo yapacağız, tamam mı? Mis gibi mi olacakmış Yusuf? Anneyle banyo mu yapacakmış?